Demek ki bir kimse sıkıştığı zaman artık bütün ümitler söndü. Hayaller tükendi. Artık sebep kalmadı. Ki bir kimse böyle bir durumda eğer tekse hasbi Allah benim imal vekil. çoğulsa hasbi Allah ve vekil derse Allah okumu yardım ediyor muhtemelen. İmam Aleyhisselam'ı da Peygamber Mehmet'e gösteriyor böylece. Mutlu yardım ediyor bunlara. anlamın içinde Hasbi Allah Allah bana yeter. İnce al mesela. Allah bana yeter. Bir insan Allah'tan başka kime güvenirse güvensin, herkesin gücü yetkisi sınırlı. Sınırlı. Mesela Ulaşan Bakanı, babası, dayısı, amcası, Ulaşan Bakanı. Havada uçak arzı yaptı. Evet, Ulaşan Bakanı'dır, havanın emrinde. Ama uçak karışamaz ki havadaki uçak Gemi denizde dalgalara yakalandı. Gemi artık sürünüyor. Gemi artık batı batacak. Gemi batı batacak. Okyanuslar dev dalga yakalandı gemiye. E, kimin yardım olur ki? Der. Kim yardım olur ki? Böylece? bir insanın babası tıp profesörü olsa, babası, yarısı hastalarmış, hasta, tıp profesörü. Ne yapıyor? Evet, yapar, film çeker, yani daha bir özen gösterilir, yani doktora koşuyorlar, yardım ederek kendisine. Ama öyle bir hastaya yakalanmış ki nedir hastalıklar? Göze görünmeyen varlıklar, şey organizmalar. Bakıyorlar ki film çekiliyor, tal yapılıyor. Eyvah! Kötü hasta yakalanmış. Artık kemini sarmış, kanlı sarmış, ciğerini sarmış. Evet, babası tıp profesörü. Hastanın başhekimi de olsa, bütün bilim teknoloji doktora onu emrede olsalar o baba çırpınıyor oldun ama kurtaramak bak muhtemelen bak kurtaran Şimdi gelelim hasbi Allah. Allah bana yeter. Kişi havada uçakta. Uçakta. Yıldırına çarpıyor. Hava boşuna geliyor. Bilmem neler oluyor. Fırtına oluyor. Artık uçak böyle sarsıyor havada. Uşak zorlu mu? havada bazı. uçak böyle. Uşak sarsar böyle. Muazzam havada böyle. Uşak muazzam sarsıyor. O anda bir de pilot yayın yapıyor ki ama kemeri bağlayınız. Bir de arıza oldu uçak taşını. Bir de arıza oldu. Hava koşulları tam aksi istikamette hava koşulları. Bir de onda uçakta arıza oldu. Peki havada uçağa kim yardım edebilir? Oraya kimin gücü yeter? Tam hava kuvvetleri uçakta oraya girse bile bir şey yapmaz ki. Yakışamazlar ki. Yapmazlar böyle şey. Kimin gücü yeter oraya? Allah cehaşarı. Rüzgarı durduran, botun arasını gideren, fırtınayı dindiren, Allah'ın teşkilatı muhtemelen böyle şey. İşte bir kimse hasbiyallah ve nim vekil derken, kişi o anda Allah tam başka bir şeyi gözü görmese kişinin anda. Buna fena fillah makamı deniyor bunda. Yani kişi Allah'ın varlığında yok olmuş, fanileşmiş Allah'ın varlığında. O anda kişi şunu bilir ki, bu makamda şunu, şunu bilir ki kişi o anda, allah Teala Mevlam alimdir, her şeyi biliyor. İçinde mikrobu da biliyor, Hücreyi Mevlam biliyor. Allah Güneş'te görüyor. Her şeyi Mevlam görüyor. ben, Her şeyi biliyor. Allah basir. Allah her şeyi görüyor. Allah Teala semiye. Her şey işiti duyuyor Mevlam. Allah Teala Mevlam nedir? Kadir, el kadir, kadir mutlak. Güç kudret sahibi. Her şey gücü yeter. Bir de irade, Bir de irade var irade. Allah Teala ne dilerse Allah ne dilerse o olur alemlerde, alemlerde. Yerde, gökte, kabirde, atmosferde, uzayda, güneşte, cennette, cehennemde. Arşta, ferşte bakınız. Allah da ne dilerse ancak o olur. Bak haşer, -ha, kesin hayır. Allah'ın dilemesinin dışında bir zerre kımıldayamaz yerinden. Bir zerre. İçindeki bir mikrop. Bir atom, bir hücre, havadaki gazlar, denizdeki dalgalar Allah'ın izni iradesi olmadan bir zerre hareket edemez. Allah Mevlam nedir? Rabbul alemi. Alemlerin Rabbi, Rubiyet kesin hakimiyet, egemenlik, denetim, kudret, bir de her şeyi bilme, görme, her şeye gücü yetme. Ancak kimdir? Allah şahriye. Nedir bu? Tevhidin zirvesi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh bakmada. La ilahe illallah vahdehu. Allah birdir, başka yoktur la şirk leh. Onun haşa orta şerik yok. Kimse mülkü paylaşmıyor. Lehü mülk, mülk onun. Mülkiyet onun. Egemenlik onun. Onun Her şeyi bilir, görür, her şey gücü yeter. Bir kimse buraya gelerek ki buna bir de tevekkül makamı deniyor buna. Tevekkül makamı deniyor. Bir kimse gaflet perdeni yırtarak, aşarak bir kimse bu tevkül makamına gelerek sıkıştığı zamanlar ki savaşta bile düşman bombalıyor. Yani son sistem uçaklar o korkunç bombalar yağdırırken bile bir kimse hasbiyallah derse Allah'ı korumadan bakım öyle. Ve derse böyle, böyle şey. Peki biz bunu tabii diyemeyiz bu şekilde. Neden muhteremler? gafet perdeleri var, gafet perdeleri işte böyle. Ne diyor bunlar tasavvufta? 70 bin perde var aramızda. 70 bin perde. Allah'ı bu zaklaştıran 70 bin perde, gafet perdeleri. Ne de bunlar? Nefsan duygular bakın. nefsan duygular. İçimizdeki şehvet, öfke, kin, onur, benlik, haset ve dünya sevgisi. Yazıyor. Bir kimse Zühd makamına girmeden tevkin makamına geçemez. Zühd nedir? Dünyayı dünyalara göndermek. Ancak dünyada yeteri kadar yararlanmak dünyada. Yani bir insan dünyada gözü varsa aman daha güzel giyineyim bir güdüme tekrar giymeyeyim şöyle efendim böyle efendim sevgisi varsa o kimse boş muhtemelen. mani açıdan böylece. Boştur. İşte bir kimse bütün bu paydara yırsa, bir de kafaya takılan şeyler vardı insanların böyle, o atsa, ki Allah yönelse ki, Allah bana yeter derse. Ve ni'mel vekil, Allah ne güzel vekildir o Allah, ne güzel vekildir böyle. Bir de şimdi size bir şey vereceğim burada işte, muhtemelen inşallah, bunu yani okumamı tavsiye edeceğim inşallah, tavsiye edeceğim bunu inşallah. Tevbe suresinin son iki ayet kelimesi vardır. Tevbe suresi Kur'an vardır. Hangi sure bu? Beraatü minallah diye başlar. Beraat min başlar. Bu tevbenin bir özelliği var. Kur'an-ı Kerim'de her surenin başlayan besmele olduğu halde bu surede besmele yoktur muhtemelen. Besmelesiz. Neden besmelesiz bu sure? Bu surede savaş düşman karşı bir ultimatum olduğu için besmele vardır. Rahman Rahim isimleri vardır Rabbimizin. Bu işin burada besmele bu burada böylece. Adı Tevbe suresidir. Beraetü Allah diye başlar. Bunun bu sürenin son iki ayet-i kerimesi ca hüküm diye başlıyor. Bir kimse bu iki ayet-i önce bir daha okursa okursa leka ca hüküm başlayacak Rahim bir ayet kerimesi anlamına girmeyen fazla şimdi anlamı geniş. İkinci ayet-i kerime yani Tevhid'in son ayet-i kerimesi şöyle başlıyor. Fe in tevellem fe kul hasbi Allah diye başlıyor. Fe, bunu anlam vereyim inşallah. Fe in tevellev. Burada Allah da peygamber hitap ediyor. Habibim Muhammed'im eğer senin yanından ayrılsalar, sana sırt çevirseler, yani tek başına kalsan, kul hemen şunu söyle. Hasbi Allah de. Hasbi Allah. Allah bana yeter de. Şimdi dünya gözüne baktığımız zamanlar düşmanın tankı, topu, uçağı, füzeleri gözümüze büyür muhteremler. Uçak gemileri, bazen filoları, e, nükleer silahları var mühtemelen atom silahları düşmanın, kimya silahları var düşmanın. Bizler dünya gözüyle madde gibi baktığımız zamanlar düşmanın gücü bize kuvveti görünür. Gözümüze büyür düşmanın gücü. O kadar hava kuvvetleri, tank, topu, füzeleri, şunları bunları büyür. Böyle. Fakat Mevlamızın rubiyetin gözüyle baktığımı, o nazara baktığımız zamanlar ne olur? dünya denen şu gezegen küçülür, küçülür, küçülür bir nokta bile olmaz. Şu evrene bakarak. Dünya falan. Mesela güneş dünyamızdan kaç yüz kat büyük. Güneş. Bu kadar yıldızlar var, sayısız yıldızlar var. Muazzam galaksiler var. Işığı bize gelmeyen yıldızlar var. Bugün daha bilim teknolojinin göremediği galaksiler var her zaman yeni bir galaksi keşfediliyor. O kadar evren muazzam, geniş, büyük. Hepsi hareket halinde. Hepsi yörüngesinde. Allah'ın emin denetim hepsi Yani şu yalnızca madde alemine ki evren budur, madde alemidir. Sır şu maddan evrene baktığımız zamanlar nedir dünya? Dünya küçülür, küçülür, küçülür. Atomun şekillerinden çok daha küçülür artık göz görünemeyen bir zerre olur muhteremler. E bu zerdeki nedir insanlar, nedir insanlar, or nedir ordular? Allah ya <laughs> Yani belamıza gelen böyle şey. Belam buyuruyor, fe'in <laughs> tebellev, ya Muhammed'im, Habibim, eğer kimse sana inanmasa bile bakınız. Tek başına kalsan, İslam'ı tebliğde, iman tebliğde, tek başına kalsan, fe'kul, Hemen şunu söyle. Hasbi Allah. Allah bana yeterdi. Yeterdi. O Allah ki dilerse Mevlam Allah Mevla kullarını kalbinden döndürür. Allah'a göre hiç maaşlar ki insanlar. <gülüyor> <gülüyor> La ilahe illa hu. Ondan başka ilah yoktur. Anca hu odur Allah'tır. Aleyhi ettim, işte ben o Allah'a tevekkül ettim, güvendim. Onu güvendiririm. Ve hüve allah Teala nedir? Rabbül ı azim. Arş azimin Rabbisidir. Arş nedir? Bütün var inşallah bir en büyük varlık arşı alem, arşı azim denir buna. Ne kadar varlık alemi varsa, madde madde ötesi. Yani yıldızlık aleşçiler, size müntaha, cennete cenam alemi, kürsü alemi, bilemediğimiz alemin ceberut, ne kadar alemi varsa hepsini kuşatan en büyük bir varlık, arş. Nurdan evet, evet. yapmıyor evet, evet. Ve bütün varlıkların beyni arşta. Nasıl insan beyine yönlendiriliyor? Yani göz kapağımızda, dilimizde, parmaklarımızda, kalbimizin atışı da, kalpteki kaslar da sinir sistemi bir bağlı? Beyne bağlı muhteremler. Mesela gıda alıyoruz. Gerçekten midemizin iki kapağı vardır midemizde. Üstü açılır. Boğaz açılır böyle. Öbürü de bağırsa açılır. Bakınız. Bu iki bağırsa açıp kapayan bir güç var. Güç. Muhtemeler. Bakınız. Eğer bu kapağı açık kalsa ne olur sürekli? ağızdan yeriz, alttan hemen iner, geçer gider. Biz bir şey yiyeceğimiz zamanlar, bakın ne oluyor muhtemelen bak, şu beyin ne yapıyor böyle şey. Biz bir şey yemeye karar verdiğimiz anda, kararsızlık başka. Yani şun bu kararsızlık başka. Biz de bir şey yemeye karar verdiğimiz anda, beyin ne yapıyor? Gereken salgı üretme başlıyor, gereken enzimler diye salgı üretme başlıyor beyin. Önce yani tükürük bezi var her zaman adil bir ki tüklü, değişir böylece. Mesela hatta bir insan, bir kimse bir misafir olarak bir yere gitse, kişi oraya girerken mesela mutfaktan koku geliyor. Ne kokusu geldi? Et kızarıyor mesela, şu bu. Ne yapıyor? Beyindeki merkez eti sindirici salgı yürütme başlıyor. Beden bakımı Başlıyor. Sonra ne oluyor? insan yeme başlayınca altı kapıya kapatıyor beyin. Bak muhtemelenler. Yani bizi biz yönetmiyoruz. Haberimiz yok. Muhtemelen. Haberimiz yok bundan, ondan böyle İşte yani bizi yöneten beyin olduğu gibi, olduğu gibi şu alemleri evren demiyorum. Ale, evren madde alemidir. Evrenin de bütün alemi yöneten nedir? Beyin arştan muhtemelen. Ve hüve Rabbül arş bir kimse, bir kimse, bu dikkat edin şimdi inşallah. Tevbe suresinin son iki ayet-i olan leka hükümden başlar, bir kere sonra da gelir. Lekacan başlar, el azim son kelimesi gelir bir. Döner şimdi, hasbi Allah'tan başlar tekrar. Hasbi Allah'tan başlar. Oradan başlar kimse, altı ve oradan aşağısını okur. Yedi, yedi muhtemelen bakın. Biraz burası yani. Hasbi Allah. Tek anlamı vereyim. Hasbi Allah. Allah bana yeter bakınız. Ayetin başı fe'in tebele onu okumayacak ama. Fekul onu söylemeyecek. Çünkü fekul de anlamına gelecek burada. Yani fe'in tebele bir insan bir insan tek başına garipte garip kalsa, garip gurbete kalsa, aciz kalsa, darda kalsa, sıkıntıda kalsa, düşmanları olsa, Savaşta olsun, ne olursa bakma tam olsun böyle. Böyle buraya bak. Fe kul. Bunu demeyecek. Diğer altı seferinde Hasbi Allah. Allah bana yeter. Her şey seyahatler ters. Seyahatler ters istikamette. Allah'a yeter. La ilahe illahu illahu. Ondan başka ilah yok ki. Yok. O da ilah. Uluhiyet, egemenlik, kudret, azamet. Onun da muhtemelenler. Aleyhi tevekkâltı, işte bana güvendim. Ona güvendim ben şey. Veyi ve hüve, Allah cecal nedir? Rabbil i azim. Bir insan bunu böyle okursa, Dekar Cak'dan başlayıp, Rabbil i azime kadar bir. Sonra hasbadan başlayıp, adı okursa, bir kimse sabah tamını okursa akşamı kalların güvencesinde muhteremler. Güvencesinde. Akşam okursa sabah kadar Allah'ın güvencesinde. Ve şöyle bir evlullah bunu şöyle böyle bir konuda bir kimse inanarak bilinçli olarak bunu okursa sabahtan o kimsenin o gün ağızlar canını alamaz diyorlar bak muhteremler. O gün o kimse Allah'ın güvenilmesine sığındığı için ağızlar onun canını alamaz o gün. Ölemez o kimse böyle şey. Yani bırakın başta serseri kuşunu da bombayı da bakma. Ağızların canı alamaz böyle bir Bir kimse akşamını okursa sabah kadar ağızlar onun canını alamaz olar. Sormuşlar bu sefer bazı arkadaşlara bunları şimdi. Peki ama bu insanın eceli gelmiş, Allah bunu yazmış, takdir etmiş ama. Eceli gelmiş, o zaman ne olacak? O zaman şöyle gülümse şöyle buyuruyor. Allah hakkında bunu okur, unuttur o zaman. Ben. Unuttur o beni. Her gün okuyan kişi, o gün unuttur okumayı bunu. Ancak o zaman ölür bak İnşallah bunu ezberleyelim muhtemelen inşallah böyle. Tabii bunun son iki katı gelmesi İdale Fatih